Dostlarım hepinize tekrardan merhaba. Bahçecik Barajı'nda video kapanması yapamadık. Nedeni de özel bir neden. Hızlı bir şekilde toplanıp çıkmak durumunda kaldık. Videoyu tam oluşturamadık. Açıkçası biraz da pazar günü de gelip av yapma şansım vardı ama kalabalıktan dolayı yapmak istemedim. Bugün günlerden de çarşamba. Sarımsaklı Barajı'na geldim. Şimdi ava başlayacağım. Ladder bağlayacağım burada. Baraja da geldim. Dediğim gibi kalabalık değil. Piknik alanı falan müsait. Çok kalabalık olduğu zaman özellikle hafta sonları balık kıyılamıyor. Daha derinlerde oluyor. Tabi bu da lrf ile biraz mümkün olmuyor. Onun için inşallah bugün güzel bir av olur. Bugün biraz gece de atacak deneyeceğim açıkçası. Hep beraber izler, keyif alırız inşallah. Ladder'ı bağlayalım. Bununla alakalı da ladder bağlamayla alakalı, olta ucu bağlamayla alakalı video istekleri geliyor. Bunları da hazırlayacağım arkadaşlar. En kısa sürede kanala yükleyeceğim. Avda görüşürüz. Selamünaleyküm, rastgele. Yok ya, biz oltayı sudan sıcak çıkmış balığı seviyoruz.
Şurada büyük İsrail sazanı var. Normal sazan var.
Maşallah. Ay, pörçlerin boyutları büyümüş.
Şurada daha büyüğü var abi. Bu ne küçük.
Var.
Bunun iki katında var.
İyi tuttukça alırız. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, sağ ol, sen nasılsın?
Ben de bakayım hafta içi bir at çeke, ben de kaçayım diye geldim. Şu iki adım öteye de ben gideyim.
İyi yapmışsın.
Orada.
Bugün komşunun niyetine geldik. Komşuya balık götürek diye. Bugün komşu da kısmetli. Ben normalde sazanı mazanı hayatta almam.
Biliyorum canım, sen levrekleri bıraktığını da biliyorum ben. İyi.
Büyük gelmez salmam. Baksana. O pör, o ufak ha.
Fena değil. Bakalım.
Şuna baksana maşallah.
Kaçtan beri avlanıyor?
Saat 4'te geldim abi.
İyi o zaman bu boy pörçleri atmıyorum ben. Gelirse tabii, tutabilirsek kısmet.
Ya komşu ya abi, bana değil zaten ben kendim.
Ya işte adam olsun.
Sazana baksana abi. Sazan aldım açık. <laughs>
Oo, at çekti sazan. Vibrasyona bu dönemde geliyor ama.
Ya baksana 2 kilosu var.
Maşallah maşallah. Hadi rastgele. Ben de şu tarafa gidiyorum.
Fazla gitme bence.
Yo yo, şu borunun üstüne gideceğim hemen.
Oralardan tut bak.
Aynen aynen.
Rastgele abi, inden keskin olsun.
Amin.
Büyük sudak geldi sağlı koyarız, yoksa yok.
O da niyetim yok da.
Yok, onu ben yiyeceğim.
<laughs> Onu sen yiyeceksin peki.
<laughs> Kendim yiyeceğim abi.
Tamam inşallah. Hadi bakalım rast gelsin. Sen vibrasyon takılıyorsun, ben de silikon deneyim.
Yok, biraz sonra ben de geçeceğim silikona.
Su bir tık yükselmiş ama.
He, bir tık yükseldi abi. Biraz sonra ben de şeye geçeceğim, silikona geçeceğim.
Ben bilerek oyalandım. İstesem daha erken gelirdim de. Tamamen suda odaklanayım diye geldim.
Yok, ben de vibrasyonu sazan gelirse zevkini alayım diye.
Vallahi çok keyifli olmuştur o 2 kilo sazanın gelmesi.
Acayip oluyor abi. Geçen 7 kiloluk çektim burada.
Bence harika.
Su bir tık daha yükselirse balık kıyıya daha güzel gelir.
Allah.
Arkadaşlar yeni bir silikon. Yine Daiwa Dif'in benzeri. Tamamen süt beyazı, kırmızı kafa. Bakalım iş yapacak mı? Bir yerden elini ele geçirdim. Bakalım ne olacak.
Ama iyi perch.
Selamünaleyküm arkadaşlar, rastgele.
Aleykümselam ihtiyar.
Buyur abicim.
Ufak mı? Bana mı?
Estağfurullah, estağfurullah.
Ufak ya, ufak Allah'a seversen.
Ufak.
Aldın diyorsun de ya.
Evet Louis.
Ufak olsun dayı ya. Atarık biz de, sıkıntı yok ya.
Helal.
He.
O niye getirmedin baba?
Yok babamı getirmedim, o erken gidiyor.
Benim oğlan geldi.
Şu an için
He? Hacı? Benim oğlanı gördün mü?
yani şu an için anlık yok.
Yok ben... Yok abi ben görmedim. Dün de ele versin.
Sen bana rengi at abi, ben yarın bir çalışayım onu. Başkasına üretim varsa keseyim alayım oradan.
Karabaş değil mi?
Yok çok zor abi.
Hacı?
Vallahi bilmiyorum abi, abi atıyor ya.
Aldık arkadaşlar. Bir balığımız geliyor.
Aldım.
Aldım aldım. Bakalım ne geliyor. Evet.
Ha ben de aldıydım, bıraktı ya.
Evet. Ay ışığında, dolunayda güzel bir levrek aldık arkadaşlar. Bunu benim kardeşime sabahtan beri kovalıyor. 40 santim 40 santim diye. 30 santimlik 35 santimlik 50 tane balık bıraktı.
Abi onu da bırakak ya. Bırakalım.
Sen nasıl istersen
Kıyamıyoruz abi, o da ufak.
40 santim dediğin için ben bravo.
Bizim nizai limitlerimiz uymuyor onlar ya.
40 santim 40 santim dediğin için ben sana vereyim dedim.
Nasıl gelsin abi, biz onu da bırakalım.
Hadi bakalım. Güzel balık.
Hadi git yolun açık olsun.
Yaşamaya hak ettiler bugün.
Evet.
Onu da bırakalım. Bizim vicdanlarımız uymuyor abi o balıklar.
Evet. Aşağı yukarı 40-42 santim. Alıkoyulabilir. Limit normalde 30 santim ama bizim vicdani limitlerimizde 50 santimden aşağı kurtarmaz. Sağımda da öyle düşünen adam var, solumda da öyle düşünen adam var. Allah işinizi rast getirsin.
Cümlemizin abi.
Öbürü de mazot yaktım diye alayım diyor. Ne diyeyim?
Ha dayı beni bilir burada değil mi dayı? Benim attığım balığı burada çoğu atmamıştır.
Elinize sağlık. Bir şöyle 30-35 santimlik daha aldık. Kamerayı açtık zannediyorduk ama açamamışız. Şöyle göstereyim. Bunu da salıyorum. Yolu bahtı açık olsun.
Eline sağlık abi.
Hepinizin eline sağlık. Evet, ay ışığında verim başladı. Üst üste iki tane aldık. Bakalım devamı gelecek mi? Vuruş var. Taktık.
Boru da abi herhalde. Boru oynuyor ya.
Yok ya, kayaya takmış. Aldım.
Allah Allah. Aldım abi.
Ben aldım abi.
Geldim yanına.
Video çekeceksin mi abi?
Geldim yanına, geldim.
Abi bugün altın... Oo, bu iyi gibi kapatıyor. Yok bilemedim. Abi kenarından almış.
Yine var.
40 santime yakın aşağı yukarı.
Var var. 40 santime yakın var.
Ama bunlar bizim vicdani limitimizde değil abi. Bunlar
Görelim balığı.
abicim şunu al. Oradan da sen salın ya. Bunlar bizim vicdani limitimizde değil abi.
Ya böyle adamlarla balık tutmak Allah ne bileyim işinizi rast getirsin.
Ben sevmiyorum abi.
Saldık. Eline sağlık.
Bir de balık boyları giriyor zaten. İnanıyorum ben.
Gelecek güzel bir şey diyorsun ha. Bu arada burayı da dolandırdık.
Ya alıyorlar da abi ne diyeyim işte, almasalar iyi olur. Başta ağacı alıyor bunlar. Ben gözümle gördüm.
Aslında bu barajın ihalesi olduğunda koptere direkt verelim 20-30 bin lira, ağacıları almasınlar.
Bizim haberimiz olsa vallahi 20-30 bin lira, 15 bin liraya almış 2 yıllığına. Sonra bizim haberimiz olsa biz cebimizden toplardık ya onu. Bizim haberimiz yoktu ki. Biz sonradan haberimiz oldu. 2 yıllığına 15 milyar ne ki ya? Ben olsam şurada şu hayvanların falan suluyorlar. Onu bile yasaklarım abi şu barajı.
Güzel bir balık aldım arkadaşlar.
Uzaktan vuruyor uzaktan. Ufak ya.
Ufak mı? 45 santimi var bu balığın abi, nesi ufak.
Ufak değil o ya, o iyi ya.
Alıyor mu kardeşim?
Abi büyükse alak onu ya.
Bak gel. Gözünle gör. Seversen al, sevmezsen ben bugün balık götürmeyeceğim.
Ben götüreceğim de bir bakak abi de. Seversen alak, yoksa sal.
Gel. Vicdanın el veriyorsa al. Ben büyük küçük bugün hepsini salacağım.
Abi bunu alak, bu fena değil ya. Bu kalınmış biliyor musun? Bugün zaten saldık.
Afiyetler olsun.
İşin rast gelsin abi, bu fena değilmiş.
Yüzüm görünmedi. <laughs>
Görünmez. Şöyle bir çekek abi.
Hadi.
Aşağı yukarı 40 santimin üstünde 45 santim falan var.
Afiyet olsun. Evet biraz kalın bu diğerinden, daha önce değil.
Özür dileyerek bir tane alıkoyayım.
Al al, afiyet olsun. <coughs>
45'i var.
Şeyin kalın ya.
Abi kalın.
Şeyi kalın olduğu için yani eti var hayvanın, yenir.
Abi 45 santim tam. Yoksa balık çok sazan mazan da ben yemiyorum onları.
Kardeşim afiyet olsun.
Onu da alırsam öyle giderse. Yarın tavalıklar hazır. Boylar büyümeye başlıyor abi.
Aldım. Bir daha aldım. Aynı. Senin tavalık çıktı.
Onu salak abi ya. Biraz sanki öbüründen ufak gibi değil mi?
1 santim ufak. <laughs>
Salak.
Evet dostlarım. Bunu da salıyorum. Bundan sonra bir batarya değişimine gitmem lazım. %1. Her an kapanabilir. Haydi bakalım. Vallahi var ya içim gidiyor, öyle yemlik pörşler yakalıyorsun ki. Yok ki. At çekten başka bir malzeme yok ki.
Olmaz o saç ona.
Ya ona canlı at canım.
Gelmez ki o gel.
Gelir gelir.
Sırttan takacak bunu.
Sırttan, yüzgecin hemen dibinden.
Gel nereye bak gel de bak bak sağdan.
Dur abi. Oltamı çekeyim de takılmaz.
Yerini ne kadar vereceğim?
Tabana yakın. Çekeyim de takılmasın dedim ya.
Geldi mi?
Geldi geldi.
Tam 1,5 metre verdim 5 değil de.
Görür ya levrek 1,5 metreden de görür. 2 metreden de görür.
Sağda sağda metre.
Abi bu iğneye şey ne yapsın? O. En az bir şöyle iğne olması lazım.
Bu küçük takıyorum ben bu.
Hı?
Küçük takıyorum diyorum.
Çok küçük takıyorsun. Hem bunu kursaklar. Da bu var mı yanında büyük iğnem, bağlayalım.
Bakayım. Yeminle.
Bir de zaten yemiş misine bak buradan.
Hı?
Bir tane bak. Bu iğne olmaz.
Büyüğünde de çok büyük de almadı bunları ya. Bu da var mı? Bayım şunun içinde.
Olur bak, o olur.
Şu olur. Şu olur değil mi?
Al sen şu iğneni.
Hadi.
Dur abi. Nerede iğneler?
Ha şu.
Bir saniye.
Ha şu.
Bir saniye abi.
Şu büyük ha.
Heh. Bir balığı yaşat yalnız. Öldürme onu.
Ölmese diyorum hemen diyor.
Ölür.
İşte oyun olacak.
Bak kaçırma, o kadar uğraşıyoruz değilsin. Oturdu diyeyim. Alayım abi pörcü. Bak şu diken var ya bak.
Evet.
Şura. Şuradan çok bak. Buradan takarsan çok uzun süre yaşar.
Hatta sağda.
Biraz balık yaşasın şurada, kendi haline gelsin de. Balık çok bekledi. Hareketlensin. Abi bu balık biraz dinlensin burada, hareketlensin. Heh, hareketlendi.
Şimdi belli vereceğim.
Bak. Bu sabaha kadar yaşar bak, görüyor musun bak.
Vereceğim vereceğim. Tamam.
Derinliği vereceğim mi derken onu stoperden sen ayarlayacaksın. Stoper kaç metrede şu anda?
100 metre falan.
Yeter. Çok da tabana girip kayaya sokmasın.
Aynen öyle.
Çekil abi arkamdan. Al.
Ha bu yanımız.
Abi şu an dönemiyorum. Al. <laughs> Döneyim, tam sivri kayaya çıkmışım. Hadi rast gelsin.
Tamam.
<coughs>
Bir de elinden attı.
Var. Artık mecburen gideceğiz. Bunu da kırdık. 5 gram da jiketimiz kalmadı. Çok ağır sarmadığınız sürece balık alamıyorsunuz. Onu da 7 gram jiketle burada yapmanız mümkün değil. O yüzden Avı burada noktalıyorum. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki avda görüşürüz. Hafta sonu için bir kamp hazırlığımız var. Yine kendi ekibimizle, Osmanlarla. İnşallah orada da güzel bir av gerçekleştiririz. Nereye gideceğimizi daha kararlaştıramadık. Bakalım. Hayırlısı. Toparlanalım. İzleyen arkadaşlarım beğenip abone olmasını rica ediyorum kendilerinden. Muhtemelen de hafta sonu da bir çekiliş durumu açıklayacağım. Onun için malzemeler hazırlamaya başladım. Hepinize hayırlı akşamlar. Avınız daim olsun. Haydi bakalım. Sonlandırıyoruz.